Vatandaşın hali. Göster abileri. Göster. Kimseye yalan konuşmuyoruz.
Bak ne diyeceğim sana.
Sokaktayız. Buyur abla.
Almanyalıyım diye para isteyen kaç kişi küstü benden.
Evet.
Vermedim diye küstüler, yemin ederim.
Ama abla şimdi şöyle bir şey var.
He, he.
Bak. Şimdi şöyle. Yokluk olunca
Kıskanıyor.
Bir, bir kitap aldık yüz liraya. Şu kitap yüz lira.
alma abi, okuma.
Hadi Allah'a emanet.
Okuma abi.
Abi bu zamanda kitap da mı okumayalım?
Okuma. Geldim abi sana.
Şimdi günümüzde
Abi okuma. Bak okursan, okursan öğrenirsin. Öğrenirsen baş kaldırırsın. Okursun. Şaka yapıyorum. Abi ilk vahiy okudur. Okumayan adam hayvandan farkı yoktur.
evet.
Ben sana söyleyeyim.
Doğru diyorsun.
Ha, tamam abi inşallah.
Şimdi şöyle bir şey. Günümüzde yapay zeka, internet, teknoloji gelişmişken biz bu teknolojinin gelişmelerinin çoğunu yeterince faydalanamıyoruz, uygulayamıyoruz.
Bir dakika abi, bir dakika abi.
Netice itibariyle bu yaşananlar da gelecek günlerde çok açıkçası bundan sonrası için çok verimli gözükmüyor.
Şimdi şöyle bir durum var mesela, ben çarşıya çıkmadan, şuraya çıkmadan röportajı evde yapıp yapay zekayla insanların bir videosunu çekip fotoğraflarını çekip tek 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 herkese röportaj yapabilirim. O yeteneğim var.
Evet.
Ama yapay zekayla.
Tabii doğal olmaz ama.
Yapay zeka senaryo yazıyorsa sana yapıyor yani.
Evet. Doğru diyorsun, haklısın.
Şu an seslerle taklit ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha şimdi, şimdi bu çağda biz neresindeyiz bu çağ?
Görüntüler. Bunların çok gerisindeyiz. Çünkü bunlar ya biz çünkü <laughs>
Yemin ederim bak. Şimdi bu ülke abi bak inan var ya hiçbir şey kolay değil. Bak gerçekten kolay değil. Biraz önce yemeği konuştuk.
Doğru diyorsun.
Kesmeyeceğim bunu, edit yapmadan direkt yayınlayacağım. Abi yemek yemiyoruz ya. Vallahi gazeteci olarak yemek yemiyoruz.
Öyle, öyle.
İsyan ediyoruz.
Simit ayran neredeyse e, içmekte yemekte zorlanacağız.
Aynen öyle.
Ya yemin ederim yani. Bak diyor, anlatıyorum, anlatıyorum.
Evet, ne yazık ki. Hı hı.
Diyor giymişsin ya. Vallahi her şey çakma.
Evet. Hı hı.
Elsi iki iyi ki de var bak.
Giymeyecek mi? Giymeyecek miyiz?
Ya diyor giymişsin ya, ayakkabı renkli ya diyor.
Giymeyecek miyiz?
Ya şimdi bak. Ya
Yani lüks mü oldu? Giyinmek lüks mü?
yemek lüks.
Evet, ne yazık ki. Nefes almak lüks oldu ülkemizde. İyi akşamlar.
Aynen öyle.